Bu hafta Balık burcunu etkileyen gezegen hareketleri kariyerinizden böyle sağlığınıza, finansal kararlarınızdan kişisel gelişiminize kadar geniş bir yelpaze etkisi sunacak. Özellikle Mars'ın uzun bir aradan sonra 6. evinizde geçmesi size bu dönem boyunca güçlü destekler verecek. 4 Kasım'da Mars gezegeni 2 yıllık bir aranın ardından 6. evinize geçiş yapacak. Mars, Balık burcu için finansı ve başarıyı temsil eden bir gezegen aslında. 6. evde 6 hafta boyunca kalacak olan Mars, sağlık sorunlarınızla başa çıkmanızda size güç verecek. Bunun yanı sıra Mars'ın sağladığı diğer avantajlar ise insanların böyle tavırlarına, dış faktörlere karşı daha az hassasiyet geliştireceksiniz. Eskiden böyle hava durumu veya insanların ruh halleri sizi etkilerken böyle bu dönemde bu hassasiyetiniz daha bir azalacak. Mars'ın tabii ki ikinci evinizde etki yapması, yatırımlar, ticaret veya iş kurma gibi konularda size ekstra bir şans getirecek sevgili balıklar. Özellikle böyle tarımla uğraşıyorsanız, gayrimenkul işiyle uğraşıyorsanız veya inşaat gibi alanlarda özellikle yatırım yapmak isteyen balık burçları için bu dönem çok avantajlı diyebilirim. Mars 9. evinizdeki etkisiyle uluslararası projeler, daha yüksek bir eğitim fırsatı veya prestijli sunumlar yapma imkanı da sizlere yaratacak. Bu hafta Güneş'in de tabii ki 9. evinizde bulunuyor olması, bu da geleceğe dair gerçekten büyük planlar yapmanız için oldukça elverişli bir zaman dilimini sağlıyor olacak. Kasım ayı boyunca bu planlarınızı hazırlayıp aslında geliştirmeniz çok önemli. Zira önümüzdeki ay Güneş 10. evinize geçecek. Bu planı hayata geçirme enerjinizi çünkü sağlayacak. Eğitim almak, kaynaklarınızı böyle toparlamak, hedeflerinizi netleştirmek için bu dönem gerçekten çok uygun sizler için sevgili balıklar. Merkür ve Venüs'ün de tabii ki 3. evde bulunması kariyerinizde sağlam kararlar almanıza, böyle belgelerle ilgili işleri de kolayca aslında tamamlamanıza, ilişkilerde de başarı elde etmenize çok destek veriyor olacak. Venüs sayesinde bu hafta daha böyle romantik bir ruh hali içinde aslında olabilirsiniz. Doğayla bir böyle iç içe zaman geçirebilirsiniz. Bundan çok huzur bulabilirsiniz. Ayrıca sağlığınızda olumlu gelişmelerde yaşayabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta başlayan bu Jüpiter'in bir retro hareketi bu hafta hala devam ediyor olacak. Bu geri hareket şansınızı birazcık daha kısıtlayabilir. Dolayısıyla da işlerinizde şansa güvenmek yerine çaba göstermeye lütfen özen gösterin. Satürn geri hareketini de hala bu hafta sürdürüyor. Ancak önümüzdeki hafta ileri hareketine başlayacak. Bu dönemde özellikle dikkatli ve sabırlı olmanız çok gerekecek. Çünkü Satürn ileri hareketiyle birlikte balık burçlarını Satürn'ün sürecine birazcık daha bir sıkışmışlık sürecine girecekler. 7,5 yıllık bu zorlu dönemin başına dikkatli ve stratejik aslında adımlar atmak sizler için çok önemli olacak. Önümüzdeki hafta Satürn'ün bu ileri hareketine başlaması ve Venüs'ün de Oğlak Burcu'na geçişi balık burçları için aslında çok önemli etkiler yaratacak. Ayrıca tabii ki Dolunay'ın getirdiği yüksek enerjiler kişisel hayatınıza, sağlığınıza, ilişkilerinize pozitif bir ivme kazandıracak. Dolunay'ın enerjisiyle bu hafta aslında başlattığınız işleri tamamlayabilir. Önümüzdeki hafta veya önemli kararlar alabilirsiniz. Bu hafta kısa vadeli gezegen etkileriyle oldukça destekleniyorsunuz. Ama daha 16'sında olacak Dolunay, Boğa burcundaki Dolunay yeni bir işe başlamak veya temel atmak gibi önemli kararlar almak için bu uygun dönemi tamamlama sürecine geçeceksiniz. Ancak Satürn ileri harekete geçtiğinde bazı karmaşık durumlar gündeme gelebilir. Önümüzdeki hafta sabırlı ve kararlı olmanız gereken bir süreçtesiniz. Satürn'ün etkilerini dengelemek adına daha stratejik planlar yapmayı lütfen ihmal etmeyin sevgili balıklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.